Merhabalar, Geçiş Oyunu'na hoş geldiniz. Ben Mustafa Koç. Clean Sheet ile karşınızdayız. Karşımda Çağatay Erguvan var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçen hafta devamsızlık yapınca hemen müdür baskına geldi, ne oluyor burada diye herhalde. Sercan Şanslı rapor alıp kurtulmuş da ben yakalandım sana. Kusura bakmayın müdür bey.
<laughs> İzin kağıdını getirdin mi evladım diye gireceğim ben de şimdi böyle. Abi programı ele geçirdik. Vallahi başlangıçta Hakan ve Sercan'la birlikte yaklaşık sekiz ay devam eden program yavaş yavaş biz girdik çıktık derken son programa ikimiz geldik.
Kondisyonu yüksek olanlar iyi dayandı. İkimiz kaldık.
<laughs> Clean Sheet'te yani güzel bir sezonu geride bırakıyoruz. on aylık bir Fantasy Premier Lig maratonu vardı. otuz sekizinci hafta maçlarıyla bu maraton tamamlanıyor. Son hafta dedik ve öyle bir hafta ki dananın kuyruğuyla beraber sanki birçok uzvunun da kopabileceği bir hafta olacak gibi abi.
Vallahi her şeyden önce ben buradan Sercan'a teessüflerimi bildiriyorum. Haftalar boyu Everton düşecek, yok kadromuz çok kötü, yok fikstürümüz çok kötü, sakatlarımız var, şöyle böyle diye ters totem yapa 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 Everton'ı kümede bıraktı. Bu kümede kalış sevincini burada benimle paylaşmasını isterdim. Çünkü ben işte Richarlison gollerini atsın, Everton düşsün şeklinde totem yapıyordum. Sercan'ın totemi tuttu. O yüzden akşamki maç itibariyle başlarsak da hakikaten Everton suyun üstünde kaldı. Leeds'le Burnley'nin de ihtimali kalmadı. Gerçekten enteresan bir sezon oluyor. Yukarıda şampiyonluk mücadelesi var. İstersen şampiyonluk mücadelesini sona bırakalım. Ben şöyle bir kendi bu haftaki gurur tablomdan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yine Sercan'ı burada görmek isterdim. Çünkü beraber yaklaşık on on iki program yaptık. Hep beni geçiyordu. Bu hafta seksen dokuz puan aldım. Bench boost da kullandım gerçi. Hafta ortalaması kırk üç. Burada da en önemli pay Richarlison'un iki maçı vardı bu hafta. on dokuz puan getirdi. Kaptanı Kane seçtiydim. on dört oradan aldım. Watkins'ten de bir on puan geldi. Evladım Bruno Guimaraes'i tuttum takımda. Arsenal Newcastle maçında Arsenal'in hedefi olmasına rağmen Newcastle belki çelme takar diye ki taktılar. Kalede de hatta Dubravka vardı. Bir tane de clean sheet getirdi. Onlarla beraber seksen dokuz puan gibi güzel bir puan aldım. Sen bahsetmek ister misin kendi performansından?
Ben ortalamanın çok azıcık üzerinde bir puan aldım ki birazcık kendi dikkatsizliğimle de alakalı Liverpool'un rotasyonuna takıldım açıkçası.
Şöyle söyleyeyim, dikkatsizlik diyorsun da Liverpool'un rotasyonu hakikaten sürprizdi. Yani orada ben de mesela Trent vardı bende. Bayağı bir risk aldı orada Klopp.
Evet.
Gerçekten yapmış olduğu hamle sonuca baktığın zaman işe yaradı. Çünkü
Şöyle beklenti vardı rotasyon açısından ama bu denli bütün kadroyu etkileyecek bir rotasyon herhalde beklenmiyordu. O yüzden birazcık geçtiğimiz hafta çok benim adıma bahse değer bir puan getirisi olmadı ki en yüksek yüz altmış altı puan alınmış. Richarlison'u kaptan yapmıştı. elli yedi puan sadece oradan almış. Haftayı birinci kapatan kullanıcı. Diyerek yavaştan abi önümüzdeki haftaya geçelim istersen.
geçelim şöyle, sen işte birinciden bahsettin.
Richarlison'u kaptan yaptığından bahsettin. Hatta triple kaptan yapmış. Richarlison'la aynı kaderi paylaşan ama tam tersi performans gösteren Weghorst'tan başlayalım istersen. Burnley Newcastle'dan küme düşme hattı artık netleşmiş oldu. Dört tane maç var. Hedefsiz olanlardan. Bunlardan biri Burnley Newcastle. Weghorst'u senden önce biz Ahmet Sercan'la burada bayağı bir lanetlediydik. Üstüne adam gitti. Turuncu Reis'i Şandaş hocamızı ıı, göndermiş oldu. Onun lanetiyle de hatta son hafta Weghorst on bir başlamadı. Son hafta Burnley Newcastle'da oynayacak. Ben burada kullanıcılara Weghorst'u <laughs> almamalarını tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla artık. Çünkü <laughs> yaklaşık bir son on hafta alalım mı, aldık mı, çıkaralım mı diye bizim çok affedersin anamızı ağlattı. Bu hafta gönül rahatlığıyla Weghorst'u almayın diyebiliyorum. Newcastle tarafına geçersek yedekte dursun derlerse benim evladım Guimarães son haftalarda on birde iyicene yerini sağlamlaştırdı. Güzel performanslar da verdi. Hatta bu hafta on bir puan getirdi bana. İsteyen Guimarães'i tercih edebilir. Bir de Callum Wilson döndü. Yavaş yavaş işte sezon bitiyor ama o da bir maç formunu yakalayacak diye arada belki Burnley deplasmanında güzel bir performans gösterebilir diyorum.
Sen e, işte iddiasız maçlardan birinden bahsettin. Brentford Leeds maçıyla devam edelim abi. Benim Brentford'da özellikle dikkat çekmek istediğim oyuncu, tabii ki herkesin de aynı düşündüğünü tahmin ediyorum. Christian Eriksen geldiğinden bu yana müthiş bir etki yarattı malum. Geçtiğimiz yaz yaşadığı olaydan sonra harika bir dönüş yaptı abi. dokuz maç ilk on bir oynadı geldiğinden bu yana. bir gol dört asisti var ve yanlış hatırlamıyorsam da onun on bir başladığı hiçbir maçı kaybetmediler. Hatta son yedi maçta bir mağlubiyet, bir beraberliği var Brentford'un. Çok da iyi de bir seri yakaladılar. Ben Eriksen'in önümüzdeki sezon için de biliyorsun kontratı yok. E, yarım devrelik bir kontratla gelmişti. Önümüzdeki sezon için kendisini gösterebileceği son maç aynı zamanda bu. Bence bu hafta için tercih edilebilecek isimlerden birisi olabilir orta saha için diye düşünüyorum. Bu arada şey var, son dört maçta on altı tane şans yaratma başarısı da gösterdi ki bu sayının üstüne çıkabilen başka da isim yok. Leeds de yine bu aynı periyotta bu son dört maçta kendi kalesinde on gol gördüler. Bu maç özelinde benim de tavsiye edeceğim isimlerden bir tanesi o.
Sen Eriksen dedin. Sercan'la iki hafta önce konuşuyorduk. Duran toplarda yüzde kırk dört gibi bir yüzdeleri vardı. Gol yüzdeleri ki biz konuştuktan sonra duran toptan gol atmaya devam ettiler. Hatta işte Jansson ve Ajer, ben de işte sen Eriksen diyorsun mesela. Eriksen topun başına geçer. Free kick değil de korner atmaya giderse Jansson ve Ajer'in kafa toplarından puan getirme ihtimali yüksek ki iki hafta önce yanlış hatırlamıyorsam birinci olan kullanıcı Jansson'la Ajer'i beraber almıştı. kırk dört puan getirmişti. Oradan istersen daha önceden düşmesi kesinleşmiş olan Watford'un Chelsea ile mücadelesine geçelim. Ben Chelsea'den bu sene bayağı bir oyuncu aldım. Son haftalarda Tuchel hocam rotasyonun dibine vurdu. Hatta sırf o yüzden ben Havertz'i kadromdan kestim.
<laughs>
Mount'u tuttum, Marcos Alonso'yu tuttum. Marcos Alonso geçen hafta güzel bir performans verdi. Ama Chelsea Watford özelinde buradan oyuncular alabiliriz ama rotasyon hangi oyuncuyu tutturabileceğimiz konusunda sıkıntı yaratıyor. Gerçi son haftalarda Lukaku'yu direkt tercih ediyor. Werner sakatlandı.
Evet.
Havertz'i yedek oturtuyor. Mount bir var bir yok. Burada ben Chelsea'den ya gidersek gidersek Marcos Alonso'ya gidelim. Onun yeri garanti gibi gözüküyor. Hele hele Chilwell'in hala geri dönmediğini düşünürsek diyorum.
Lukaku konusunda ben bir, bir adım daha atmak istiyorum senin aksine. Bence dediğin gibi son haftalarda hem onu tercih ediyor hem Havertz'i yedek bırakması, Werner'in olmayışı son haftada onu tercih edecektir. Bence ki o da biraz biraz sonunda azıcık da olsa kendini buldu. Formu da fena değil. O yüzden bu hafta için evet maliyetli bir tercih olacaktır ama en azından Chelsea'den bir tercih yapacak kullanıcılar için mantıklı bir tercih olabilir diye ben de Lukaku'yu eklemek istiyorum abi onun yanına.
Sen Lukaku dedin. Lukaku'nun yanında bir de şöyle bir tercih var. Vardy de geri döndü. Ve bu haftanın belki de son amaçsız hedefsiz maçı diyebiliriz Leicester'la Soton arasında.
Evet.
Leicester'da hakikaten hücum anlamında çok üst düzey bir takım. İşte en son iki hafta önce Wolverhampton'ı beşlediler. Vardy geri döndü. Lukaku'ya parası yetmeyenler Vardy'yi belki tercih edebilirler. Arada bir iki milyon oynuyor ama Vardy de aynı Wilson gibi son haftalarda takıma girmeye başladı. Form tutmaya başladı. Leicester Soton özelinde de ben bir Vardy tercihinde bulunmalarını tavsiye ederim deyip istersen hedefi kalan takımların maçlarına gidelim. West Ham ve Manchester United. West Ham'ın ufak da olsa bir hala konferans ligi değil de Avrupa Ligi ihtimali var. Manchester United'la çekişmesi var. O mücadelelerin olacağı maçlar hakkında, yani West Ham, Brighton ve Manchester United Palace maçları hakkında ne dersin?
West Ham Avrupa Ligi'de iyi bir performans gösterdi. Bu zamana kadar iyi geldiler. David Moyes Hoca da tekrar kendisini hem buldu hem West Ham'ı da tekrar toparlayıp orta sıraların üstüne doğru taşımaya başardı. Yıllardır biliyorsun saçma sapan yönetilip şişme kadrolarla tuhaf tuhaf işler yapıyorlardı. Ama artık birazcık daha kendi kimliğini bulmuş durumdalar ki geçen hafta belki de şampiyonluk yarışının son haftaya gelmesine neden olan bir performans da sergilediler aslında. Her ne kadar ikinci yarı oyundan birazcık düşmüş olsalar da e, son hafta Brighton deplasmanında işler nasıl gidecek açıkçası hani benim birazcık uzak duracağım takımlardan bir tanesi olacak ki klasik zaten hani West Ham'dan bu zamana kadar tercih yapmaya çalıştığımız birkaç oyuncu var. İşte defanstan Dawson olsun.
E, defanstan Cresswell var. Orta sahadan Bowen var ki Bowen yani herhalde bu sene fiyat performans açısından altı nokta dokuz milyona artı iki yüz puan getirdi.
Bowen var, evet.
Senin dediğin doğru. Brighton özellikle son haftalarda çok üst düzey performans gösteriyor. Son yedi maçında Arsenal'i, Tottenham'ı, Manchester United'ı yendiler.
Yani düşmeme mücadelesi veren Leeds'e gittiler deplasmandan, oradan Leeds'in kazanmasını engellediler.
Evet, evet.
Sercan'la konuşurken hep şey diyorduk işte Potter hocam takımı fazla kurcalıyor, biraz overcoaching yapıyor diyorduk ama son haftalarda özellikle orta göbeği işte Mwepu, Caicedo, Bissouma'yla takviye edince belli bir performans gösterdi. Ben bu maç özelinde zor maç, belki orta sahada bir Bowen tercihi yapılabilir ama diğer taraftan da Brighton'dan da bir Trossard son haftalarda çok üst düzey performans gösteriyor ki kanat oynatıyor onu. üç beş ikinin hatta üç altı bir gibi dizilişle sahaya çıkıyor. Kanat oynatmasına rağmen çok üst düzey bir performans gösteriyor. beş nokta dokuz milyon Trossard. Hatta ben bir hipster tercih de yapacağım. beş nokta bir ile McAllister bile kullanılabilir orada.
<laughs>
Yedekte dursun. Şeye geçelim istersen. Yani West Ham'ın çekiştiği Manchester United'a geçelim diyeceğim de pek de geçesim yok çünkü hakikaten bu sene herhalde en büyük hayal kırıklığı yaşatan takım diyebiliriz. Şimdi Palace deplasmanına gidiyorlar.
Kesinlikle.
Kimi alsam desen yani Kane, Ronaldo arasında kalanlar için ben Kane'de kalacağım. Ronaldo'yu tercih etmeyeceğim. Bruno Fernandes'i tercih etsen o da çok pahalı. Orada da işte Son mu Bruno Fernandes mi diyenler Son'u tercih eder. E, hücumda Sancho ve Elanga'ya gidilebilir diyeceğiz. Sancho yok. Sakatlandı. Elanga'ya da ne kadar güvenilir bilmiyorum. Evladım olan Rashford'dan da zaten bu sene çok çektim. Herhalde en önce vazgeçtiğim oyunculardan biri oldu. Deplasman olduğu için de clean sheet ihtimali az. Ben o maçtan açıkçası uzak duracağım diyorum.
Kesinlikle bence de uzak durulması gereken maçlardan bir tanesi. Palace bir de bu sene büyük takımlara az çok sorun yaratmayı da başardı. Özellikle City'ye çelme takmayı başardı. Dün akşam Everton'dan bahsettik. Everton'a belki de o hazin sonu yaşatacaklardı ama Everton geri dönmeyi başardı bir şekilde. Hatta maç sonu Vieira Hoca da sıkıntı yaşadı biliyorsun, sahada görmüşsündür videoyu. Densiz bir taraftarın.
Yani şimdi o densiz taraftar büyük ihtimal iki bin doğumlu falandır.
<laughs>
Patrick Vieira'yı tanımayan bir taraftardır. Yani Premier Lig'in koğuş ağası Roy Keane'e posta koyan ender adamlardan birinden bahsediyoruz.
Yani abi iyi cesaret ya. Ben yanından geçerken hani böyle rüzgarıyla insan şey olur ya, sarsılır ya. İyi cesaret yani, geçip laf atıp bir de üst, üstüne üstüne devam etmesi. Vallahi bravo, iyi cesaret ki hoca da tutmuş yani, aslında devam etmemiş bir yerde. Çok ciddi ve saçma bir yere gitmemiş Allah'tan iş.
Vallahi gidebilirdi. Şimdi biraz artı on sekiz bir örnek vereceğiz. Yani Patrick Vieira'nın Anelka'nın başına getirdiği şeyler vardı. İsteyenler internete Patrick Vieira, Anelka, Wenger yazarlarsa onu da görebilirler deyip fazla sınırlarda gezmeden istersen bir Arsenal Tottenham çekişmesine geçelim.
Çünkü onlar da Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyorlar.
Geçelim.
Ben açıkçası Arsenal'i bir tık önde görüyordum ama Ahmet Sercan burada yok abi onlar daha çoluk çocuk daha genç, o mücadeleyi kaldıramazlar dediler. Burada haklı çıktı. Ben çünkü Tottenham'ı biraz da işte sakatlıklar nedeniyle hem Reguilon hem Doherty'den mahrum kalınca bir tık geride görüyordum ama şu an avantaj Tottenham'da. Tottenham Norwich deplasmanına gidiyor. Kane var, Son var. Onların yanına kim tercih edilebilir üçüncü olarak derseniz ben bir Sessegnon hamlesi yap dedim geçen hafta. Karşılığını da aldım. Ben burada Sessegnon tercihi yapılabilir diyebilirim. Bilmiyorum sen ne dersin?
Bravo, ben de katılıyorum abi sana. Hem maliyeti düşük hem yüzde sıfır nokta sekiz kullanıcı tarafından tercih edilmiş bir isim. Ciddi bir üçüncü olarak fark yaratabilecek bir isim. Dediğin gibi Reguilon sakatlığı nedeniyle yok ki hani iyi de bir performans verdi, e, onun yerine oynadığı maçlarda da. O yüzden kesinlikle ben de katılıyorum sana. Tottenham'dan e, ki hani artık final maçı oynayacaklar garantilemek için Şampiyonlar Ligi biletini.
E diğer tarafta da Arsenal şimdi evinde büyük ihtimal partiden gelecek olan Everton'la oynayacak. Arsenal dördüncü sırayı kendi elleriyle verdiler bir nevi.
<laughs>
Hem Tottenham'a kaybedip hem ardından Newcastle'a kaybedip. E bu maçta büyük ihtimal gol atacaklar ama Arsenal'de benim şöyle bir sıkıntım var. Hücumda çok opsiyonları var. Ben mesela Martinelli'yi aldığımda Emil Smith-Rowe ve Odegaard oynuyordu. Martinelli kenarda kalıyordu. İşte Ahmet Sercan'da Saka vardı. O Saka'dan bayağı verim aldı. Ben burada üçüncü forvet olarak Nketiah tercih edilebilir diyorum. Onun dışında çünkü işte Martinelli, Smith-Rowe, Odegaard, Saka bu arkadaşlar genç olmalarından dolayı çok istikrarsızlar. Son hafta ne yaparlar ne ederler pek kestiremiyorum. Bilmiyorum sen ne dersin?
Nketiah tercihi çok mantıklı. Bir taraftan da ben onun yanına hani belki forvet hattında bir nebze de olsa düşük maliyetli ve daha az tercih edilen Lacazette tercihi yapılabilir diye düşünüyorum. Yani takımın en tecrübeli isimlerinden biri malum abi. Bir de şey de var. Yani, e, hani çok az gol katkısı yaptı ama en azından etrafındaki o genç e, ve iyi hücumculara asistlerle katkıda bulunmaya çalıştı sezon boyunca. Muhtemelen bu maç da son dakikaya kadar en azından o Şampiyonlar Ligi biletini almak için iyi bir performans sergilemeye çalışacaklar. O yüzden belki yanına alternatif olarak ben Lacazette ismini önermek istiyorum.
Ve gelelim haftanın, sezonun belki de son on yılın en önemli ikili mücadelesine. City mi Liverpool'da? Hemen yekten cevap ver.
Yani normalde gönlüm tabii ki Liverpool diyor. Guardiola'nın basın toplantısında söylediği gibi herkes Liverpool'un şampiyon olmasını istiyor dediği gibi ama gerçekçi olmak gerekirse City.
Vallahi ben City'ciyim. City alsın diyorum. Hatta buradan maçı bence Gabriel Jesus getirecek diyorum. Ben bu hafta Jesus tercihinde bulunacağım.
Oo.
Kadroma Jesus'u katacağım. Çünkü Sezon başında ilk on bir oynatmadı, işte forvetsiz, santraforsuz bir sistem denedi. Ama işler biraz sıkışınca Gabriel Jesus'a döndü hocam. E bir de Haaland transferi yapılacak. Seneye Haaland on bir oynayacak. Büyük ihtimal Gabriel Jesus yedek kalmayı istemeyecek ve Arsenal dedikoduları var. Ben son Ben son hafta Gabriel Jesus'un şöyle sağlam bir performans gösterip şampiyonluğu alıp ondan sonra da taraftara güzel bir veda edeceğini düşünüyorum.
Evet, ciddi dedikodular var. Ya şimdi şöyle bir durum var abi. Bilmiyorum katılır mısın? Bu iki taraftan birini seçtiğin zaman ya Kloppçu ya Pepçi olmak ya da işte Klopp'u seviyorsan Pep'i sevmiyor olmak gibi bir durum e, insanlar benimsemiş durumda. Ama ben iki hocayı da çok seviyorum. Ya, tabii ki Klopp'u daha çok seviyorum çünkü hani bizim karakterimize daha yakın bir karakter. Ama ben Pep Guardiola'yı da çok seviyorum. Barcelona'ya ilk hoca olduğundan bu yana özellikle o kendi gelişimi bir taraftan oyunu Barcelona'da tabii ki son özellikle iki sezonu bambaşka bir boyuta getirip hani bizi çok sıktığı zamanlar da oldu, evet. E, City'de de bunu yaptığı zamanlar oldu, evet. Ama yine de onun o gelişimi, oyununu geliştirme boyutu beni bir taraftan da heyecanlandırıyor bir izleyen olarak. Onu da çok seviyorum. Sadece daha gerçekçi oyuna bakması gerektiğini düşünüyorum bir taraftan. Çünkü o inadı, kendi oyununa olan inancı bazen geriye de tepebiliyor. İşte sezon içinde çok gördük. Oyunundan ödün vermediği ya da işte sahaya çıkardığı on birden ödün vermeyip değişiklik bile yapmadığı maçlarda. Hatta sonrasında işte ben değişiklik yapmaya gerek görmedim çünkü işte takımın ritmi vardı, devam ediyordu, işte gol geleceğini düşünüyordum falan demeleri. O birazcık ne kadar inatçı, ne kadar da oyununa ve o felsefesine güvendiğini gösteriyor ama bir taraftan da gerçekçi ve realistik de olmak gerekiyor. Rasyonel bakmak gerekiyor daha doğrusu. E, o taraftan da işte daha heyecan verici ya da işte onun deyimiyle daha rock and roll bir oyun oynayan işte Liverpool, onun taraftarı da daha ba- başka ve daha fazla tabii bir tarafta. Ama ben öyle görmüyorum ya, ben ikisini de çok seviyorum bir taraftan.
Liverpool'a sen rock and roll dedin kulübün tabiriyle. Ben biraz pusu futbolu diyorum.
<laughs>
İşte santrafor kullanmadan hızlı hücumlarla o geçiş oyunu, transition ne dersen o Mane, Salah, Firmino'lu, işte şimdi artık değişti, Jota girdi, Diaz giriyor. Orta sahayı sağlam tutan o pusu futbolunun en üst seviye örneği Liverpool. E diğer taraftan da City, işte possession futbolu dersin, işte topa hakim olma dersin. Guardiola da onun en uç performansını gösteren hoca. Bu iki takımın çekişmesi, ben bu kadar birbirinden farklı ama bu kadar birbiriyle sağlam kapışan iki takım görmedim. Ama dediğim gibi ben Pep hocamı bir adım daha önde görüyorum. Jesus'un da güzel bir veda yapacağını düşünüyorum. Alternatif isteyen olursa şöyle bir sıkıntı var City'de. Diaz, Walker ve Stones üçü de oynamayacak. Geçen hafta Zinchenko ve Fernandinho ile başladı West Ham karşılaşmasına. Yine bu iki oyuncudan biri, hatta ben Fernandinho'yu pek kullanacağını düşünmüyorum. Orada Ake'yi tercih edebilir diye düşünüyorum. Pep Guardiola'nın Liverpool tarafına geçersek, işte geçen hafta seni de vuran ultra rotasyondan sonra Şu ihtimal var. Zaten City önde. Belki erken gelecek City golleriyle onu da düşünebilir Klopp Hoca. Belki sakatlı olan Salah ve Van Dijk'la başlamayabilir. Yani oyunun gidişatına göre de duruma bakabilir diye o iki oyuncuyu belki başta kesebilir diyorum.
Hı hı hı. Katılıyorum sana. Belki de gidişata göre kendileri de eğer skor bulursa riske, tamam maçın tamamında da riske etmeme durumu da var. O yüzden Salah'tan biraz uzak durup belki Mane tercihi ya da Luis Diaz tercihi de yapılabilir Liverpool tarafında açıkçası. E, kale tarafında da işte Alisson ve şey, yani bunlar artık garanti maçlar olduğu için ve Ederson belki tercih edilebilir bu iki takımdan. Matip yine defans hattında City tarafında Zinchenko da aynı şekilde hem uygun hem daha az kullanıcı tarafından tercih edildiği için o da bir alternatif olabilir senin dediklerine ek olarak ben de onları ekleyebilirim abi. Müthiş bir final olacak. Ayrıntısı da var. Aynı zamanda City Aston Villa ile oynayacak. Aston Villa'nın teknik direktörü de Steven Gerrard biliyorsun. Bir de öyle bir ayrıntı var. Herkes çok ciddi bir bilenmeyle Liverpool'a bir avantaj sağlamak için ciddi bir performans ortaya koyacağını da konuşuyor bir taraftan takımın. Göreceğiz. Dediğim gibi Dana'nın birden fazla uzvu kopabilir bu hafta sonu.
Gerrard dedin. Gerrard bu hafta Coutinho ile Ings'i yedek bekletti. Yani o da yavaştan bir City'ye sürpriz yapma çabasında. Bakalım, dediğimiz gibi benim gönlüm City'den yana. Sen bir tık Liverpool'u önde görüyorsun. Artık sezon bitti, bitiyor. Bize çok keyifli bir sezon yaşattı bu iki takım. İnşallah finalde aynı güzellikte olur diyorum.
İnşallah abi. Diyerek toparlayalım programımızı. otuz sekizinci hafta maçlarını konuştuk Premier Lig'de. Son hafta Clean Sheet'in de son programı oldu bu sezon özelinde. Bir önümüzdeki hafta hem sezonu hem fantezi çerçevesinde Fantasy Premier Lig'i değerlendireceğimiz bir programımız olacak muhakkak. Diyerek programımızı, podcast'imizi kapatıyoruz. Çağatay abi ağzına sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim abi. Geçiş oyununu tüm podcast mecralarından takip edebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'da GOCasts adıyla bizi takip edebilir. Yorum ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.